Dur kız, dur kız çekil. Çekil oradan. Uyuyor. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Allah! Şimdiki bu videomuzu kızlar için çekeceğiz bu videomuzu. Erkekler için değil de kızlar için çekeceğiz şimdi bu videomuzu. Erkek nasıl tavlanır? Benden şimdi canlı yayını açtıydık. Canlı yayında bir tane Melisa, bir tane bayan erkek nasıl tavlanır diye bir tane video istemiş. Onu çekeceğiz şimdi. Erkek nasıl tavlanır videomuzu çekiyoruz. Şimdi ışıldaklarımızı da aldık. Şimdi kızlara sesleniyorum tabi burada. Erkekler de yorum yapsınlar aşağıya. Bütün hepsini şey yapıyoruz. Bütün hepsini çekebiliriz. Yani erkekler de yorum yapsınlar ki bayanlar da öğrensinler. Sadece benim düşüncelerimle olmasın, tamam mı? Video çekiyoruz şimdi. Şimdi bayanlar iyi dinleyin. Şimdi hepiniz yakışıklı, zengin erkek arıyorsunuz. Bulursanız bana da söyleyin. <laughs> Öyle bir dünya var mı? Var tabii, yakışıklı bulabilirsiniz. Şey bulabilirsiniz. Tabii bu muhtemel. Siz bir bayansınız ve erkeği ilgisini çekmek istiyorsunuz. Birinci ilk nedir? Bir erkeğin ilgisini çekebilmek. Bu dış görünüşünüzde olabilir, kıyafetinizde olabilir, aklınızda olabilir, zekanızda. Fakat şunu unutmayın, biz erkekler dışını beğenmediğimiz bir şeyin içini merak etmeyiz. Yani %90'ı böyledir. Bu muhtemeldir. Bir de şimdiki erkeklerin çoğu açıkçası söyleyeyim, okuduğunuz okul bile önemli. Maaşlı kız istiyorlar. Yani geleceği olan maaşlı. Yani çift maaşlı. Ben çalışıyorsam o da çalışsın. Hayat müşterektir diyerekten bu olaylara bakıyorlar. Yani sadece bu olaylara bakan kızlar değil. Mesela bir bayansanız, güzelliğinize çok güveniyorsunuz. Zaten çok rahatlıkla bir erkek mutlaka bulursunuz. Çünkü bir kızın peşinde bir sürü erkek dolanır. Fakat güzelliğiniz o kadar yoksa bu sefer zekanızla bir şeyleri elde etmek istersiniz. Ama zekanız da yok, güzelliğiniz de yoksa hiçbir şey elde edemezsiniz. Bu gerçektir yani. O yüzden ya güzelliğiniz olmalı, ya zekanız olmalı, ya paranız olmalı, bir şeyleriniz olmalı. Ondan sonrası işte takıldığınız yerler, gezdiğiniz kafeler, her şey önemli. Tamam, her şeyi bulduk. Erkeği de bulduk.
Ve bunu tavlama şey geldi. Erkeğin kalbine giden yol midesinden geçer. Bunu açıkça ve net söyleyelim. Çok güzel yemek yapıyor olmanız lazım. Eğer yemek yapamıyorsanız çok güzel yemek yapan yerleri bilip o erkek arkadaşınızı veya sizin tanıdığınız insanı oralarda götürüp yemek ısmarlayabilirsiniz. Bu çok önemlidir. Yemek ısmarlayabilip yapabilirsiniz bunu. Hediye şeyine girebilirsiniz. Fakat tabi belirli müddetten sonra, belirli bir zaman geçtikten sonra hediye olanına da girebilirsiniz. Mutlaka kızların saçları bakımlı olmalı. Kuaföre gidilmeli. İşte gölge yapabilirsiniz. O anki moda neyse permada yapabilirsiniz. Mesela biz erkekler perma saçlı kadınlara bayılırız. Şimdi benim hemen perma saçlı <laughs> hanım duymasın. <laughs> Şimdi hanımlar da biliyorsunuz o da şey yapmasın. Yani ben genel itibariyle konuşuyorum, tamam mı? Yani beni şey yapmayın. Yani erkeklerin genelde fiziklerine baktığını söyleyebilirim bir bayanın. Öncelikle fiziğine bakarlar. Eğer çok akıllı ve zeki ise ona da bakılır. Eğer onlarda hiçbiri yoksa zaten şansınız yok. Ben size söyledim. Her şey tamam. Ama bir noktada ona yakınlaşmanız lazım. Bunu nasıl yapacaksınız? Bir arkadaşınızın vasıtasıyla yapabilirsiniz. O erkeğe ilgi göstererek, yani mesela aşıksınız fakat bunu söyleyemiyorsunuz diyelim. Bir bayansınız ama söyleyemiyorsunuz. Yakın arkadaşınız. Size ben tüyo vereyim. O erkeğe dokunun. Yani o erkeğe dokunduğunuzda o erkek sizi ona karşı ilgi göstereceğinizi anlayacaktır. Genelde benim gördüğüm kadarıyla koluna dokunuyorlar. Yani bayanlar erkeğin koluna dokunarak bu işi çok rahatlıkla yapıyorlar. Yani gerçekten öyle Mehmet, gerçekten falan. Ya bir şekilde koluna dokunuyor yani. Şurasına dokunur ve ona ilgi gösterir ve mesaj atar bir bayan yani. Yani bir erkeği eğer istiyorsanız ona mesaj atın. Erkeğin mesaj atmasını beklemeyin. Bir şey istiyorsanız mesaj atacaksınız yani, tamam mı? Yani erkekten beklemeyin bunu. Kendinizi ağırdan satarak da yapabilirsiniz bunu. Ya belirli bir seviyeyi biliyorsunuz zaten. Ben size anlatmama gerek yok. Yani burada şey yapın, atlayın üstüne demiyorum. Yanlış anlamayın yani. Siz o sınırı biliyorsunuz zaten. O sınırdan nazaran yapabilirsiniz. Yalnız şöyle bir şey var. Bir erkeğe yemek ısmarlayın yani. Burada işte hesabı erkek öder şeyini kesinlikle girmeyin.
Burada çok büyük hata yaparsınız. Siz zaten birinci hesabı ödediniz. İkinci hesabı zaten erkek otomatikman öder. Ve siz yemeğe çıkartın yani. Bir erkeği yemeğe çıkartmak ayıp değil. Beğendiğiniz bir erkekle hadi gel çay içelim, kahve içelim. İlk teklifi siz yapın. Yoksa erkeğin aklına gelmez böyle şeyler. Yani orada siz etkilemeye çalışacaksınız yani sonuçta. Siz de erkekten beklemeniz anlamı yok. Tamam. Onu ben anekdot olarak düşeyim. Bir de şöyle bir şey var. Giyiminize, kuşamınıza dikkat ediyorsunuz. Tam fazla girmek istemiyorum. Giyim kuşağını güzel giyinip rakiplerinizin bir önüne geçme. Yani onun ilgisini duyacak kıyafetler, yani kıyafeti seçimini gerçekten iyi yapmanız gerekiyor. Şşt. Bir de diksiyonunuz da çok güzel olmalı. Ben önem gösteriyorum. Bilmiyorum, diğer erkekler de böyle tarzanca konuşulmasını pek hoşlanmazlar. O yüzden de mutlaka kitap okumalısınız. Kitap okuduğunuz zaman da kelime dağarcığınızı genişletecek ve daha iyi kelimeler seçip kullanabileceksiniz. Erkekler bu konuşma tarzını çok severler, çok bayılırlar. Hani giyim, kıyafet, konuşma, diksiyon ve hayat tarzını ön plana tutacaklardır. Ben mesela hayat tarzını genelde ön plana tutarım. Yani hayatına bakarım onun. Akşamları ne yapıyor, sabahı ne yapıyor, hayata bakış açısı nedir? Ben de bunlar çok önemli. Şimdi benimle alakası olmayan bir bakış açı. Mesela ne denir buna? Kezban mı deniyor? Bilmiyorum, argoda ne deniyor? İşte paspal mı deniyor? Bir şey yani ne etliye ne sütlüye dokunan bir bayan tipi ben hiç hoşuma gitmez. Yani bir ağırlığı olmalı, bir düşüncesi olmalı, bir şeyi olmalı, bir aurası olmalı. Yani birisi vur ağzına al ekmeğini gibi bir bayan ben istemem yani açıkçası, veya hiçbir erkekte böyle bir bayanla pek şey yapacağını sanmıyorum. Yani bir ideali olmalı. Mesela atıyorum doktor olmak istiyorum ben. Yazar olmak istiyorum, gazeteci olmak istiyorum diyerekten bir ideali olmalı, idealist olmalı. Kalkıp da basit bir insan gibi düşünüp de olmalı. Basit. Hani ne etliye sütlüye ne sütlüye dokunayım. İşte bir olay olduğunda şahit yazmasınlar beni, kaçayım. Hiçbir olaya müdahale etmeyeyim. Aman aman şuradan sıvışayım. Aman boş ver. Hiçbir şeye karışmayayım. Önemli olan kendi mutluluğum gibi değil. Bir bayanın mutlaka yanındaki toplumu veya yanındaki arkadaşlarını etkileyici olmalı. Yani bir doğum günü partisi düzenlendiğinde bir sürü arkadaşı gelmeli diye düşünüyorum. Yani kalitesini arttırmalı diye düşünüyorum bir bayanın. Sadece güzelliğini kullanarak bir yere kadardır. Çoğunlukla aldatılan kadınların çoğunluğu bu yüzden çok güzel olsa bile şey oluyor. Hani bunun şeyi yok da yani. Hani o terbiyesizliğinden yapıyor da öyle katmayayım ben ortaya. Yani bunlar da etkili oluyor arkadaşlar. Olmuyor değil. Bir kadının kaliteli olması şey yapıyor. Yani bu benim naçizane düşüncem. Sizin düşünceniz tabii ki farklı olabilir. Tabii ki şey olabilir. Ama bir erkeği tavlamak istiyorsanız bu özellikleri tamamen yaparsanız sizin için iyi olur. Gerçekten bir bayandan gerçekten soğudum ben. Bir kelimesini soğudum yani. Ne dedi? Bir şey dedi. Aman mı dedi. Böyle bir şey dedi. İşte gidip ne yapacağım? İşte onu ne yapacağım dedi. Yemin ederim soğudum. Bir dakikada soğudum yani. Ona aman, buna aman. Bu nedir ya dedim. Ben kimle konuşuyorum acaba dedim. Basit bir insanla mı konuşuyorum? Gerçekten öyle. O orada bir şeyler olmuş. Hiçbir fikri yok. Hiçbir şey. Çin atasözü var işte. Düşük insanlar kişilere, orta insanlar olaylara, büyük insanlar fikirleri, şeyleri konuşur. Yani kişileri birisi zaten konuşmaya başladım zaten yanından kaçıyorum ben. Ayşen Gruda'nın babası da demiş ya öyle, kız anlatıyor Ayşen Gruda rahmetli. Babam hep şöyle derdi, kişilerle uğraşma, vakit kaybı demiş babası. Ben tiyatrocuyum demiş, ne yapacağım, kişilerle uğraşıyorum demiş. Gözlem yap demiş. Sadece izle, gözlem yap demiş. Yani kişileri konuşan şeylerle olayları değil yani. Bayanlara tavsiyelerim eğer toparlayacak olursak <laughs> şöyle artık belirli bir şekilde anlamışsınızdır umarım. Belirli bir şekilde de toparlayacak olursak her şey çok önemli. Yanınızdaki bayanlara çok dikkat edin. Böyle kaliteli bayanlar ne yapıyor, ne ediyor? Kesinlikle onlara özenin. Onların yaptıklarını yapın, yapmaya çalışın. En azından onların seviyesine gelmeye mutlaka çalışın. İşte ben buyum, beni böyle kabul etsinler, işte herkes benim ayağıma gelsin derseniz sizin istediğiniz erkek değil, o erkeğin dediği olacaktır. Yani o erkek sizi alacaktır. Bu daha kötü. Siz istediğiniz erkeği alın. Çoğu bayanla böyle işte bir sürü erkek geliyor, içinden seçim yapıyor falan. Siz gelen erkekler içinde seçim yapıyorsunuz şimdi. Ama sizin istediğiniz erkeği almak o ayrı bir konu. İşte ben bunu yapabilirsiniz diyorum. Siz istediğiniz erkeği bu şekilde kaliteli davranarak etkileyebilir ve alabilirsiniz. Yani size gelenlerin arasında seçim değil. Siz istediğinizi işte bu deyip almak bence daha mantıklı diye düşünüyorum. Size gelenlerin çoğu zaten sizin altınızda, seviyenizin altında olacaktır. Üstünüzdeki insanlar gelmeyecektir. Bu dünyanın kanunu bu, kuralı bu. İsteyen hep alttaki olur, üstteki istenen olur. Unutmayın. Diğer videolarımızda da görüşürüz. Bayanlar ne olur bana kızmayın. Ben biraz erkek manya mı? <laughs> Erkek feministiyim. Erkekler. <laughs> O yüzden özür diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.